Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok beğeneceğiniz, çok hoşunuza gidecek harika bir model anlatımı yapacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini de aktif ederseniz yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Eğer videolarımı, modellerimi beğeniyorsanız bir beğeni ve bir yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Hemen ilk zürafamıza şu şekilde düğümümüzü atarak başlıyoruz arkadaşlar. 1 2 zürafa yaptım. Bir tane zürafamı atlıyorum. Bir diğer zürafama şu şekilde geçiş yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. İçine geri dönüyorum bakın şu şekilde. Buraya bir tane tekli sinek kanadı yapacağım. 3 tane küçük pırpır yapacağım. 1 2 ve 3. Hemen baştaki pırpırıma geri dönüyorum. Ortadaki pırpırıma batıyorum. Ortadaki pırpırıma küçük bir gözleme daha yapıyorum. 3 tane pırpırla başlamıştık. Yine 3 sayımızı burada korumuş olacağız. Tekrar başa aldım. Bakın şu şekilde. Ortadaki gözlememe batıyorum. Tekrar ortaya batmıyorum bu sefer. Bir sonrakine batıyorum. Yani gözleme sayımı 2 yapacağım burada. Tekrar başa aldım. Gözleme sayımı 1 yapacağım burada. Bu şekilde tepesine geri çıkıyorum.
1, 2, 3 tane zürafamı atlıyorum. Dördüncü zürafamın içine yaprağımı şu şekilde iniyorum. Bir gözeme bir zürafa yaptım. İki zürafa yaptım bakın. Yine ortada bir zürafamı atlıyorum. Diğer zürafama bu şekilde geçiyorum. İçine geri dönüyorum. Bir pırpır. İçine geri dönüyorum. Buraya tekli sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 tane bakın bu şekilde gözleme hazırladım. Baştakine geri dönüyorum. Ortaya batıyorum. Buraya bir gözleme yaptım. Hemen ortadaki gözlememin içine bir gözleme daha yapıyorum. Ve sayımı 3 olarak tekrar koruyorum. Ve sondakine geçiyorum. Bakın sayım 3 hala. Şimdi başa aldım. Burada ilk silkme yapacağız. O yüzden ortadaki gözlememe ikinci kez batmayacağım. Bu sırada gözleme sayımızı 2 yapacağız. 1, 2, başa aldım. Bir gözleme yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zürafamı atlıyorum. Dördüncü zürafama bakın bu şekilde iniyorum.
1 2 zürafa yapıp bir tane ortada boş bırakıyorum, diğerini atlıyorum. Yeşil kısmımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben hemen pembe ipimi takıp geleceğim. Evet, ben yeşil kısmımı biraz bu şekilde ilerlettim. Şimdi pembe ipimi taktım, geldim iğneme. Hemen şöyle bakın, tekli sinek kanadımız vardı. Oraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Buraya pırpır yapacağım. 4 tane. Bakın. 1. Hemen şu alt pırpırımı keseyim. İpimi. 2 3 ve 4. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar baştaki pırpırımı bırakıyorum şu şekilde. İkinci pırpırıma, baştan ikinci pırpırıma hemen şöyle geri dönüyorum. Bakın şu şekilde. Ortadaki pırpırıma geçiyorum, bir gözleme yapıyorum. Sondaki pırpırıma geçiyorum, bir gözleme yapıyorum. Bu şekilde. Başa aldım. Bir sonrakine geçiyorum, bir gözleme yapıyorum. Tekrar tepesine çıkıyorum. Bu şekilde düğümümü atıyorum bakın. Şimdi burada aşağı doğru bakın. Bir sonraki gözüme batıyorum. İniş yapıyorum. Bir sonraki gözlememe, yani şu pırpırımın içine batıyorum. İniyorum.
Ve hemen yuvama bu şekilde direkt iniyorum. Pırpır yapacağım. Bakın burada pırpır şeklinde. Bu şekilde bir çileğim oluşacak. İpimi buradan kesiyorum. Bir tanesini boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Hemen bir tane daha göstereyim. Bakın düğümümü attım. 4 tane pırpır yapıyorum. 1 2 bu şekilde 3 dördüncü pırpırımı yaptım. Baştaki pırpırımı bırakıyorum. İkinci pırpırıma şu şekilde dönüyorum. Ortadaki pırpırımı atlıyorum, bir gözleme yapıyorum. Sondaki pırpırımı atlıyorum, bir gözleme yapıyorum. Başa alıyorum. Bir tane gözleme yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Bakın hemen şöyle ilk gözlememe değil bir alttaki gözlememe iniyorum. Pırpırımın içine iniyorum. Bakın burada şu şekilde bol bırakarak aşağı doğru indiğim zaman burada bir pırpır varmış gibi iniyorum. Bu şekilde ipimi buradan kesiyorum. Şimdi sarı ipimi takacağım, geleceğim. Şimdi aralarda bıraktığımız, bakın bir tane aralarda yapraklarımızı bırakmıştık. Hemen sarı ipimle buraya giriyorum.
4 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane kaldı. Hemen onu da yapıvereyim. Son halini size göstereceğim. Şahane oldu arkadaşlar. Çok çıtı pıtı. Çok gösterişli oldu. Modelimin son hali bakın bu şekilde olacak. Çok güzel. Çok çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz bir like atmayı, bir yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.